Üçüncü örnekte de bir canlının canlılığını devam ettirebilmesi için solunum yapması lazım. Sindirim yapması lazım. Dolaşım yapması lazım. Boşaltım yapması lazım vesaire. Buna benzer hayati fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlar tek hücrelerde bile var. Yani onlar da solunum yapıyor, onlar da sindirim yapıyor, onların da dolaşım var, onların da boşaltım var. Eğer bu sistem çalışmazsa o canlıların hepsi ölür. Hangisi olursa olsun. Ne kadar? Kimisinde birkaç saniye, kimisinde birkaç dakika, kimisinde birkaç saat. Organın durumuna göre veya canlının durumuna göre. Mesela insanın beynine 5 dakika saf oksijen, saf glikoz gitmese tüm beyin hücreleri ölüyor. Ve insan ölümü gerçekleşiyor 5 dakikada.
Bu beyin felci o zaman buradan geliyor. Allah'ım.
Tabii yani beyin zaten o şey, beyindeki hücrelerin ölmesi demek yani. Dolayısıyla elini ayağını kumanda eden o şeyler de gidince sen hem beynin felç oluyor hem elini ayağın bütün vücudun felç oluyor yani. 5 dakikada bitiyor insanın işi. Şimdi böyle olunca canlının meydana gelişini düşünürken iki türlü ihtimal var baştan meydana gelişiyle ilgili. Ya her şeyiyle mükemmel bir canlının birden ve aniden ortaya çıktığını kabul etmek lazım.
Kabul ediyoruz.
Allah yaratırsa olur. Ama bunu gözlemlemediğimiz için biz bu konuda bir şey diyemiyoruz. Aslında her doğum böyle bir şey de aslında biz onu da fark etmiyoruz yani. Ama onu da Cenab-ı Hak sebepler planında biraz perdelemiş.
Tabi sebepler planında
Azıcık. Ama tabii orada da annenin desteği var aslında. Biraz sonra ona da değineceğiz. İkincisi bir canlının kendiliğinden oluşunda ikinci ihtimal olarak söyleyeceğimiz şey parça parça tedricen oldu bunlar. İşte moleküller dizildi, mideyi meydana getirdi. Ama daha bunun akciğeri yok. Onun da zaman alacağına göre teşekkülü vesairesi bir 5-10 milyon yıl mı bekleyecek, 100 bin yıl mı bekleyecek belli değil. Bir o kadar daha bekleyecek. Sonra işte kalbi yok, bir de o olsun diye bekleyecek. Sonra efendim böbrekleri yok misal o olsun diye bekleyecek. Aslında bir molekülün bile 3 milyar yıl olduğunu düşünürsen tek hücreli bile bu olaylar aslında tesadüflere dayalı olarak olmasının ne kadar aslında zaman aldığı açıktır aslında. Bizim söylediğimiz 5-10 milyon yıl bile aslında burada çok az kalır.
çok az kalır. Evet.
Dolayısıyla bir canlının bir parçası olsun, kokuşmadan, bozulmadan milyonlarca yıl beklesin, sonra öbür parçası gelsin olsun, eklensin, sonra öbür parçası gelsin, eklensin olsun, sonra öbür parçası gelsin, eklensin olsun, sonra bir canlı ortaya çıksın.
Bu aslında realitede imkansızlık demek.
Yani.
Yani pratikte bir canlının kendiliğinden olması hadisesi imkansızlık taşıyor bu noktada. Onun için anne karnında da Cenab-ı Hak anne vasıtasıyla destekte bulunuyor. Yani onun besin ihtiyacı veya işte dolaşım ihtiyacı, anne boşaltım ihtiyacı, anne kanı vasıtasıyla yapılması çocuk zehirlenir. Destek var yani dışarıdan.
Nitekim oluyor böyle şeyler.
Evet. Evet. Şimdi <clears throat> dolayısıyla böyle bir dış destek olmadan ilk canlının olma şansı yok. Mutlaka bir destek olması lazım. Yani bu ihtiyaçlarının karşılandığı, yerine getirildiği bir yapının olması lazım ki ilk canlı ayağa kalkabilsin.